Parti!
Burada neler oluyor?
Bu bir hoş geldin Angela partisi ve sen onur konuğumuz Angela'sın. Balonlar bende. Hank de atıştırmalıkları pişiriyor.
Jelibonlu burger pişiriyorum.
Ve Ginger da zıplama evinden sorumlu.
Aa, teşekkür ederim. Biliyorsunuz döndüğümden beri harika hissediyorum. Tekrar şarkı bile yazıyorum.
Evet.
Biraz sessiz olabilir misiniz? Uyumaya çalışıyorum.
Hey neşelen dostum, daha kötü olabilirdi. <laughs> Kız arkadaşı onu terk eden bir adam tanıyorum ve şimdi teknolojiyi kullanırsa onu çarpan bir bileklik kullanmalı.
Bu benim Hank. Bak. Gördün mü? Cep telefonuma bile dokunamıyorum.
Ben hariç her şey hepimiz için harika oldu.
Bir zıplama evi mi? Evet, hadi oynayalım.
Hayır, Jeremy, hayır. Her yere mikrop bulaştıracaksın. Hayır. Tamam, hala birçok sorun var demek istemiştim.
Ben pis kokuyorum ve iğrenç görünüyorum. Bu küçük bir çocuğun başına gelmemeliydi.
Benim çatlak particiliğime ayak uydurmamanız çok kötü. Bahse girerim, şimdi beni garajdan atmak istiyorsunuz. Ama yapamazsınız çünkü bir anlaşma yaptık. Hayır. Na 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 na.
Anladık Jeremy. Sen kötü ve anı mahveden bir mikropsun.
Oo, yani şimdi muhtemelen beni değiştirmeye çalışacaksınız ha? Ama işe yaramayacak. Sizi şapşallar.
Evet, bir enerji israfı olur çünkü asla değişmezsiniz.
Evet, yapabileceğimiz en iyi şey seni görmezden gelmek. Belki sonunda gidersin.
Parti mahvolduğundan biraz neşelenmek için dondurma alabilir miyiz?
Bu benim partimdi ama evet.
Dondurma hakkında en iyi şey ne biliyor musun? Dev mikroplarının olmaması.
Bir dakika, ne? Böyle çekip gidiyor musun? Ben her zaman senin yanındaydım dostum. Alo?
<laughs> Evet öyle.
Peki içeri giriyorum.
<laughs> Harika.
Eğer beni durduramazsan buzdolabını mahvedebilirim.
Evet, çok seviyorum. <laughs>
Angela partisiydi.
Öyle miymiş gerçekten mi? <laughs> Çok tuhaf. <laughs>
<laughs>
Gerçekten kötü biri miyim ben?
Hadi bir daha yapalım.
Kaderim o kadar önceden mi yazılmış? İğrenç mi olacağım? Ben sadece çirkin bir solucan mıyım?
Jeremy, bakteri dünyasına aitsin. Temiz dünyayı arkanda bırak. Asla oraya uymayacaksın.
Mikroplara katılabilirim. Kokulu, pis ve tuhaf olabilirim. Gerçekten çok kolay olur. Ya da ben gerçekten değişebilir miyim?
Bir zamanlar 30 dakika süren bir beyin donma geçirmiştim çünkü dondurma yemeyi bırakmadım. Dondurma.
Vay canına. Buraya ne olmuş böyle?
Sana ne olduğunu anlatacağım. Yanıldığınızı kanıtladım. Ben değiştim. Ben yeni bir Jeremy'yim. Temiz bir Jeremy. Şimdiye kadarki en iyi Jeremy.
Vay canına, bu zeminler çimento muydu? Halımız var sanıyordum.
Hayır, <laughs> o sandığın şey tozdu. Zıplayan evi temizledim. Böylece Ginger Parti'ni yeniden yapabilirsin.
Angela partisiydi.
Zıplayan evi temizledin mi? Çocuklar, bu harika. Jeremy'ye bir şans vermeliyiz. Yaşasın. Oho, yaşasın.
Vay canına.
Yaşa. Oho.
Herkesten daha iyi olmak kesinlikle iyi hissettiriyormuş. Eyvah!
Oho! <laughs> Burada birkaç sabun bırakmışsın.
Ah, onu ortadan kaldırmak istedim ama tütsüler beni çok sersemletti.
Jelibonları renklerine göre mi ayırdın? Düzen takıntısını çok severim.
Ve jelibonlara hayran kaldım.
Hey, dikkat et lütfen. O renk şeması üzerinde çok çalıştım.
Neden? Midem onları en sonunda büyük bir gökkuşağı şölenine dönüştürecek.
Jeremy haklı Hank. Jelibonları midende karıştıramazsın seni kaçık. Onları suratında karıştırırsın.
Hayır.
Jelibon savaşı.
Dur, ne yapıyorsunuz?
<laughs> Al bakalım. <laughs> İşte böyle. Yapma. <laughs> Hadi bir daha. Evet.
Hepiniz ortalığı dağıtıyorsunuz.
Yeni Jeremy'den hoşlandığımı sanıyordum ama eğer bizi böyle bağlayacaksa artık emin değilim.
Belli ki bu yeni Jeremy değil. Her zaman bildiğimiz aynı eski sorun yaratan Jeremy.
Hayır, değiştim. Yapamayacağımı söyledin ama temizlendim. Ama sen ortalığı dağıtarak mahvettin.
Biz sadece biraz eğleniyorduk.
Öyle mi? Sanırım temiz benden hoşlanmıyorsun ha? Hepinizin hor göreceği çirkin adam olmamı istiyorsunuz değil mi? Pekala, o mikrop gitti artık. Temizlenmeyi asla bırakmayacağım.
Boş ver gitsin be. Süpürgeye ihtiyacım yok. Çünkü ağzım var. Çöp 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 çöp. Bu kırık masa da bir çöp benim için. Evet, bu da bir çöp.
Daha da mı büyüdü?
Bir mikrop olarak çöp yemek doğal olarak onu daha da büyütecektir.
<laughs> Ben sadece bir büyük mikroptan daha fazla. Ama kimse beni görmedi. Şimdi herkese göstereceğim neler olabileceğimi. Neler olabileceğini göstereceğim. <laughs>
Bunu düzeltmek kolay olmalı. Sadece bir küçültme ışını geliştirmeliyiz. Tamam, boş ver. Biliyorum, aptal bir leklik.
Onu durdurmak için bilime ihtiyacımız yok. Hadi millet, kurtulana kadar deli gibi mücadele edin.
İşe yaramıyor. Tek yaptığımız gaz çıkarıyor gibi ses yapmak.
<laughs> Gaz sesleri.
Ayrıca bu sıçrayan evi oynatıp duruyoruz.
Belki de tek yapmamız gereken budur. Bu anı bir şarkıyla ölümsüzleştireceğim. Sola sıçra, sağa sıçra. Herkes sıçrasın, savaşma zamanı.
Biraz metal tadı var ama tadı damakta kalıyor.
O arabayı tükür hemen.
Hayır, hala kötü adammışım gibi davranıyorsun.
Pekala. Sen kasabayı kasıp kavuran dev bir canavarsın.
Canavar sensin. Asla insanları canavara dönüştürmene izin vermeyeceğim. Al bakalım.
Yapalım şu işi. Ne durumdayız ekip?
Sol kol güçlü hissediyor.
Sağ kol gürlemeye hazır.
Sol bacak tekmelemeye hazır.
Sağ bacak, sağ bacak. Bekleyin, ne zaman hepiniz sloganlar buldunuz?
Güzel hareket.
Neden sana teşekkür edeyim?
Hı? Hı?
Yeni plan. Ona katılmalıyız.
Hayır, katılamayız. Sabunu kullanmak işe yarayabilir. Aa! Aha. Evet, şimdi takla at bakalım. Aa! Aa!
Hayır, tekrar sersemlemeye başladım.
Hey, ben nefret ettiğin o teknoloji bileziğiyle kasabayı kurtardın.
Evet, bunu bir sorunu çözmek için kullandım. Yani bir şekilde dolaylı olarak teknolojiyi kullandım.
Ne oldu bana? Ne yaptım? Ve neden ağzımda lastik tadı var?
Eğer ben de arabalar yiyip çok büyüyebilseydim hiçbir şey yapamazdım.
Konu senin ne yaptığın değil Jeremy. Bizim ne yaptığımız. Sana değişemezsin dedik ve bu seni deli etti.
Ama bundan sonra temiz kalmana yardım edeceğiz.
Depo alanını senin için temizledik. Artık tuvalete uymana gerek yok.
Aa. Hop. Ve bugünden itibaren göreceksiniz ki... Hop. Jeremy çok temiz olacak. Ben uzanmam gerek.
Evet dostum, dinlenmelisin.